Ki İbrahim bir karar verir ve Kierkegaard dehşete düşüren şey de budur. İbrahim şüphe bile etmez. Tanrı'nın bu buyruğuna karşı hiçbir şüphe beslemez. Yani evet ben yapmıyorum çünkü o çocuk, o bir çocuk, masum dememiştir. Çünkü o İbrahim'dir. Çünkü Tanrı'nın buyruğu her şeyin üstündedir. Yani o estetiğin, duyuşun, hissin, bir çocuğu sevmenin üstünde, etiğin üstünde, o evrensel ahlakın üstünde bir yerlerde Tanrı'nın buyruğu olduğunu bilir ve Tanrı'nın buyruğunu yerine getirir. İbrahim şunu yapsaydı da olmazdı der Kierkegaard. Kendini öldürseydi yine olmazdı. Böyle bir şey yok. Yani Kierkegaard şey İbrahim kendini de öldüremez. Düşünsene de şeyin İbrahim'in kendini öldürdüğünü. Ben bu çocuğu öldüremem ey Rabbim. Ben kendimi kurban edeceğim de diyemez.